Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatı bölümüne geldik. Kitabımızın üç yüz seksen beşinci hadisi. Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle dedi. Kâle âhiru nazratin nazartuha ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem keşefe sitarete yevmel ithneyni fenazartu ila vecihihi keennehu verakatu mushafin ve nâsu halfe Ebi Bekrin. Benim diyor Peygamberimiz Aleyhisselam'ın son görüşüm şöyle oldu. Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir pazartesi günü Hazreti Ayşe'nin evinde bulunduğu sırada kapının perdesini açıp namaz kılan ashaba baktı. Ben de o sırada onun mübarek yüzüne baktım. Siması musaf yaprağı gibi berraktı. O sırada sahabiler Resulullah Aleyhisselam'ın emriyle Hazreti Ebu Bekir'in arkasında namaz kılıyorlardı. Sabah namazı kılıyorlardı. Efendimiz Aleyhisselam şöyle işaret etti. فَاَشَارَ اِلَى النَّاسِ اَنْ اثْبُتُوا وَأَبُو بَكْرٍ يَؤُمُّهُمْ وَأَلْقَى السِّجْفَ وَتُوفِّيَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem min âhiri ذَٰلِكَ الْيَوْمِ. Allah'ın elçisi kendisini gören ashabına namazı bozmayın, devam edin anlamında işaret ederek perdeyi kapattı. İşte Resulullah Aleyhisselam o günün sonunda ahirete göçtü, vefat etti. Hadisimizi aynı zamanda İmam Müslim de rivayet ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselam hicretin onuncu yılında Rebiül Evvel ayının on ikisinde vefat etti. O altmış üç yıl önce yine Rebiül Evvel ayının on ikisinde dünyaya şereflenmişti. Dünyayı şereflendirmişti. Vefatından bir ay önce Safer ayının son günlerinde şiddetli bir baş ağrısına yakalandı. Onun bu son hastalığı yaklaşık olarak on beş gün kadar devam etti. Hazreti Ayşe annemizin de dile getirdiği gibi hastalığı ağırlaşıp ağrıları artınca Hazreti Ayşe'nin evinde bakılmak üzere diğer hanımlarından izin istedi. Onlar da izin verdiler. Bu da Buhari'de geçen rivayet. Allah Resulü bu sırada Mescid-i Nebevi'ye gidip ashab-ı kirama namaz kıldıracak gücü kendisine bulamadı. üç yüz doksan altıncı hadiste genişçe anlatacağımız üzere Hazreti Ebu Bekir'e söyleyin de cemaate namaz kıldırsın buyurarak namaz kıldırma görevini Hazreti Ebu Bekir'e verdi. Hadisimizde Peygamber Efendimizin bu dünyadaki son günü anlatılmaktadır. Esasen Resulullah Efendimizin hayatın sonuna, sonuna doğru adım adım götüren bu hastalık daha önce başlamıştı. Nitekim Hazreti Ayşe annemiz bir gün şiddetli bir baş ağrısına yakalanmıştı. Vay başım diye inliyordu. Peygamber Efendimiz ona kendisinin rahatsızlığını anlatmak için Ayşe dedi, asıl ben vay başım demeliyim buyurdu. Daha sonra ona şöyle bir şaka yaptı. Sen benden önce ölsen de seni güzelce yıkayıp kefenlesem, cenaze namazını kıldırsam, sonra da defnetsem iyi olmaz mı?
Üstelik senin için istiğfar eder, dua ederim. Hazreti Ayşe bu söze çok alındı ve şunları söyledi. Vay başıma gelen musibete! Vallahi öyle sanıyorum ki sen benim ölmemi istiyorsun. Şayet ben ölürsem sen söylediğin işleri yaptıktan sonra o gün akşam hanımlarından biriyle beraber olursun. Efendimiz Aleyhisselam onun bu sözüne güldü. Ayşe dedi, asıl ben vay başım demeliyim buyurarak rahatsızlığından söz etmişti. Hazreti Ayşe annemizin haber verdiğine göre daha sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın vefat etmeden önce son hastalığı ve ağrıları başladı. Bu da Buhari'de geçen rivayet. Bir başka gün Efendimiz Aleyhisselam vefatının yaklaştığını kapalı bir ifadeyle şöyle söylemişti. Bu olayı bize anlatan Ebu Said el-Hudri o sırada yirmi bir yaşındaydı. Olayı şöyle anlattı. Allahu Teala bir kulunu Efendimiz Aleyhisselam son hastalığında hutbeye çıkmış ve hutbede şunu söylemişti. Allahu Teala bir kulunu dünya nimetleriyle kendi yakının, yanındaki nimetleri seçmede serbest bıraktı. O da Allah'ın yanındakilerini seçti. Bu sözleri duyunca Hazreti Ebubekir ağlamaya başladı. Ben de kendi kendime dedim ki Allahu Teala'nın bir kulunu dünya nimetleriyle kendi yanındaki nimetleri seçmekle serbest bırakmasında, onun da Allah'ın yanındakileri seçmesinde ne var ki? Bu yaşlı adam böyle ağlatıyor. Meğer o dünya nimetleriyle ahiret nimetlerini seçmekte serbest bırakılan kul Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisiymiş. Ve Hazreti Ebubekir bunu hepimizden iyi anlıyor, iyi biliyormuş. Peygamber Efendimiz onun ağladığını görünce şöyle buyurdu. Ey Ebu Bekir, ağlama. Arkadaşlık konusunda da, malını harcama konusunda da insanların en cömerti Ebu Bekir'dir. Şayet ümmetimden birini dost edinecek olsaydım Ebu Bekir'i dost edinirdim. Fakat İslamiyet sebebiyle hasıl olan kardeşlik ve sevgi şahsi dostluktan daha değerlidir. Ebu Bekir'in kapısı dışında mescide açılan, açılan bütün kapıları kapatılsın buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Bu da Buhari'de geçen rivayet. Allah'ın Resulü son cümlesiyle kendisinden sonra Hazreti Ebu Bekir'in halife olacağına da işaret etmişti. Şimdi tekrar Efendimiz Aleyhisselam'ın uful ettiği güne dönelim. Resul-i Resul-i Ekrem Efendimizin vefat ettiği gün pazartesi günüydü. Hazreti Ebubekir Mescid-i Nebevi'de ashab-ı kiram sabah nam- ashab-ı kirama sabah namazını kıldırıyordu. Efendimiz Aleyhisselam da hayatı boyunca hep önlerinde durup kendilerini Cenab-ı Hakk'ın yüce huzuruna çıkardığı ashabının nasıl namaz kıldığını son bir defa daha görmek istedi ve perdeyi kaldırıp onlara baktı.
Ashab-ı kiram ise kaç gündür yüzüne hasret kaldıkları Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kapı önünde varlığını fark edince onun iyileştiğini ve namaz kıldırmak üzere mescide gelmek üzere olduğunu zannettiler. Ve buna çok sevindiler. Efendimiz Aleyhisselam mihraba geçmesi için yol açmak istediler ve bu sevinçle adeta namazı bozacak gibi oldular. Namaz kıldırırken dünyayı unutan Hazreti Ebubekir bile bu durumu fark etti ve mihrabı asıl sahibine bırakmak istercesine bir hareket yaptı. Efendimiz Aleyhisselam onlara yerinizde kalın, namazınızı tamamlayın anlamında bir işaret yaparak perdeyi kapattı ve içeri çekildi. Hadisimizin Sahih Müslim'deki rivayetinde biraz daha farklı bir bilgi ihtiva etmekte. Olay şöyle. Enes radıyallahu anhu bu rivayetine şöyle diyor. Resulullah Aleyhisselam'ın vefatına yol açan son hastalığında Hazreti Ebubekir cemaate namaz kıldırmıştı. Pazartesi günüydü. Cemaat saflar halinde namaz kılarken Resulullah Aleyhisselam perdeyi açtı. Ayakta durarak bize baktı. Mübarek yüzü musaf yaprağı gibiydi. Ardından tebessüm ederek güldü. Namazda olduğumuz halde Resulullah Aleyhisselam'ın odasından çıkışına çok sevinmiş, adeta şaşırıp kalmıştık. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ön safa geçmesi için Ebu Bekir geriye çekildi. O da bizim gibi Resulullah Aleyhisselam'ın namaz kıldırmak için evinden dışarı çıktığını sandı. Fakat Allah Resulü cemaate namazınızı tamamlayın diye işaret eliyle işaret etti. Sonra odaya girdi ve perdeyi indirdi. İşte Allah Resulü o gün o gün vefat etti. Bu hadise de İmam Müslim rivayet ediyor. Bu ümmetin en büyük acısı, bunu da söyleyelim, bundan sonra bitirelim. Şunu unutmamak gerekir ki ölüm büyük bir sıkıntıdır. Allah Allahu Teala işte bu sebeple ölümden musibetül mevt, ölüm felaketi diye söz etmiştir. Maide suresinin yüz altıncı ayet-i kerimesinde. Bu ümmetin dünyaya başına gelen en büyük musibet ve felaket Peygamber Aleyhisselam'ın kaybıdır. Nitekim Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kimin başına bir musibet gelirse beni kaybetmek suretiyle uğradığı musibeti düşünsün. Çünkü onun beni kaybetme, kaybetmiş olması musibetlerin en büyüğüdür buyuruyor Aleyhisselam. Bu da İbn-i Sünni Amelül Yevm ve Leyle'de geçiyor. Demek ki çok sevdiği birini kaybettiği için aşırı üzüntüye kapılan bir mümin ondan daha büyük acının peygamberi kaybetmek olduğunu düşünmeli ve ona yanmalıdır. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.